Blackpink üyesi Rosé'nin yapımcı Teddy'nin şirketi The Black Label'a katılacağı yönündeki haberlerin ardından ajans konuyla ilgili kısa bir açıklama yayınladı. 17 Haziran'da News'ende çıkan özel bir habere göre Rosé, YG Entertainment'tan ayrıldıktan sonra Teddy'nin Black Label şirketine katılarak sonunda yeni evini bulmuştu. Haber üzerine medyanın ajans iletişime geçmesi üzerine sözleşme şu anda görüşülüyor şeklinde kısa bir açıklama yapıldı. Ancak bu kısa açıklama Rosé'nin bu seçeneği değerlendirdiği ve şartlar uygun olursa Somi, Zion.T, Can Somi, Vince, Lauren ve diğer isimlerle aynı şirkette yer alabileceği anlamına geliyor. Kadın yıldızın şarkıcı olarak mı yoksa oyunculuk ve varyete dünyasına da adım atarak mı sözleşme imzalayacağı ise büyük merak konusu. Bu hamle YG Entertainment'tan ayrıldıktan sonra kendi ajanslarını kurmaya karar veren diğer Blackpink üyeleri Jisoo, Jennie ve Lisa'nın yaptıklarından farklı olduğu için özellikle de Blinks olmak üzere Kpop hayranları arasında dikkat çekiyor. Çevrim içi topluluklarda ve sosyal medyada 10 yıllık karşılıklı güven sebebiyle Gone şarkıcısının Teddy ile çalışacağına dair büyük beklentiler var. Blackpink'in tüm şarkıları Teddy tarafından bestelendiği ve başarılı olduğu için hayranlar Rosé'nin bir an önce albüm çıkarmasını umduklarını dile getiriyor. Ayrıca Rosé'nin görünüşe göre parayı değil müziği seçtiğini ve bu seçimi tamamen desteklediklerini belirtiyorlar. Teddy, The Black Label'ı kurmadan önce ikili YG Entertainment bünyesinde aktif olarak müzik yapıyordu. Blackpink'in hit şarkılarının çoğunun yapımcılığını üstlenen Teddy ile Rosé arasındaki yakın ilişki grubun Netflix'e yayınlanan belgeselinde de gözler önüne serilmişti. Rosé yapımcıya olan sevgisini o hikayelerimizi dinleyen, yeni şeyler öğrenen ve her zaman iyi yol bulan bir yapımcı. Kalbimizde Blackpink'in 5. üyesi sözleriyle ifade etmişti. Üyelerin YG Entertainment'tan ayrılmasının ardından Rosé Teddy ile çalışmaya devam etti ve hatta The Black Label'ın yeni kız grubunu oluşturmayı amaçlayan Island 2 programının demo şarkısını söyledi. Bu arada NMIXX üyesi Sullyoon yalnızca büyüleyici görselliğiyle değil aynı zamanda olağanüstü vokal yeteneğiyle de dikkatleri üzerine çekiyor. Melek gibi görünümü ve NMIXX şarkılarındaki yüksek notalara zahmetsizce ulaşabilmesiyle izleyicileri etkileyen Sullyoon'un gelecek projeleri merakla bekleniyor. Son zamanlarda MBC'nin karaoke programına katılarak Esperanza Spalding'in Black Gold gibi popüler şarkıları seslendiren Sullyoon çok yönlü ve yetenekli bir vokalist olduğunu kanıtladı. Sullyoon'un sesi çok övülse de JYP'nin gizli silahı olarak anılsa da görselliği ve yeteneğiyle SM ya da YG gibi başka bir şirkete de yakışacağı düşünülüyor. Sullyoon bu şirketlerin seçmelerine katıldığını ancak sonunda JYP'de kalmaya karar verdiğini söylemişti. Ancak internet kullanıcıları YG veya SM'de daha başarılı olabileceğine veya yeteneğini daha da popüler bir grupta daha iyi kullanabileceğine inanıyor. Şarkıda zorlu vokal bölümlerini tek başına başarıyla seslendirmesi Sullyoon'un Kpop endüstrisinde öne çıkan bir sanatçı olacağı ve yeteneğinin boşa gitmeyeceği umudunu arttırıyor. TWICE üyeleri Nayeon'un pop müzik videosuna verdikleri tepkileri de paylaştı. Nayeon'un seksi koreografisini görünce şaşıran üyelerin tepkileri hayranları güldürdü. Beklenmedik klipte Nayeon bacaklarını açıp elini kasıklarına götürdüğünde Momo gülümserken Mina ve Sana neşelenmeden edemedi. Dahyun şok olurken Jiyu ve Jeongyeon ise çığlık attı. Genç üyeler Chaeryeong ve Tzuyu ise ağızları açık bir şekilde çığlıklar attılar ve Nayeon'un bir dakikalık sessizliğinin ardından üyelerin tepkilerine verdiği tepki ise oldukça komikti. Jiyu, JYP Entertainment'ın buna izin vermesine şaşırdığını belirtirken Jeongyeon ise firmamızda artık bunu yapabiliyor dedi. Üyeler koreografideki değişikliği önceden bilmiyordu ancak Jeongyeon bunun nedenini anladığını ve artık büyüdükleri için buna izin verildiğini söyledi. Benzer şekilde ITZY'den Chaeryeong da Instagram hesabından pop müzik videosundan koreografinin o bölümünün ekran görüntüsünü paylaşarak ve Uni en iyisi yazarak Nayeon'a destek oldu. Chaeryeong da koreografiden etkilendiğini ve Nayeon'un iyi bir iş çıkardığını düşündüğünü gösterdi. Gelişmeler bunlarken elbette tabii ki bununla sınırlı değil, yayınlayacak olduğum yeni içerikler var ve bütün bunlar için sizler de kanalımı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın.